Arkadaşlar merhaba. Lattafa Khaltat Al Arabia Royal Delight. İsmi çok uzun ama kokusu güzel bir parfüm arkadaşlar. Bugün geldi. Denedim biraz. Saat beşte sıktım üstüme iki fıs. Şu an hala kokuyor ama artık biraz burnumu yaklaştırmam gerekiyor koklamak için. Kalıcılığı yani fresh bir koku. Fresh bir koku için ideal arkadaşlar. beş saat iyi. Zaten yani birkaç video baktım kalıcılığı ile ilgili. Zaten hani beast mode falan demiyorlar. altı saat, yedi saat maksimum falan diyorlar. Normal yani şu an zaten üzerimdeki de ancak bir saat sonra falan gider yani. Şöyle bir şöyle bir şey de yolladılar. Diğer ürünlerinin notaları falan da yazıyor. Bunu göremedim yalnız burada. Görseydim notaları buradan İngilizce de olsa size okurdum ama nota nota aradım arkadaşlar. Nota biraz sıkıntılı. Doğru düzgün sitelerde bulamadım. Elma var. Kırmızı elma galiba. Çünkü yeşil elma gibi kokmuyor burnuma hiç. Yani yeşil elma da olabilir ama kırmızı elma gibi kokuyor. Ee, baharat notaları var. Odunsu notalar var. Biraz tatlı bir parfüm. Unisex bir parfüm. İlk sıktığınızda e, elma notası, yani arkadaşlar şöyle bir şey, parfüm çok yoğun bir parfüm değil. Böyle buram buram kokan bir parfüm değil. Rahatsız edici bir parfüm değil. Öyle diyorlar. Hani kimseyi rahatsız etmeyen bir parfüm sınıfında bir parfüm. Kuruduğu zamanki hali de öyle. Odunsu notalar falan ortaya çıkıyor. Yani koku hafif. Temiz bir koku arkadaşlar. Yani ilkbahar, yaz, onun haricinde soğuk havalarda falan kullanırsınız. Şey olur yani, ezik kalır parfüm. Kokusu biraz bilmiyorum, zannetmiyorum kokusunu kendiniz bile herhalde alamazsınız. O kadar hafif yani koku. Girişte böyle elma kokuyor. Meyveler falan var notasında. Meyveler diye geçiyor direkt. Yani ne olduğunu belirtmemişler. Erba pura gibi galiba. Hani onda da öyle meyveler diye geçiyor. Ee, üç saat üç saat falan arkadaşlar böyle elmayla karışık meyve kokusu geliyor. İlk başlangıcı biraz feminen bir koku. Unisex olduğunu söylemiştim herhalde. Yani kadınlara falan kimse, yani hiçbir erkek bu nasıl bir parfüm demez yani. Gayet hoş bir parfüm. Kadın da kullanabilir. Erkek kullandığı zaman bu nasıl bir kadın kadın parfümü sıkmış gibi falan kimse demez. Tam ortası, tam gerçekten unisex yani çok güzel bir parfüm. Giriş biraz feminen ama söyleyeyim elmadan dolayı. Kuruduğu zaman da elma gitmiyor. Meyve notaları çekiliyor ama elma biraz kalmaya devam ediyor. Böyle e, Baharat, o, odunsu notalar biraz daha üstte baharattan. Ama baharatı da hafiften hissedebiliyorsunuz. Yine elma kokusu gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Yani odunsu elma kokusuna dönüşüyor. Aşağı yukarı gözünüzde bir şey canlanmıştır herhalde. Çok hoş bir koku yani. Tertemiz bir koku. Bunu ben birileri Bleu de Chanel'e benziyor diye dedi diye aldım daha doğrusu. Çünkü ben Bleu de Chanel'i çok seviyorum. Bleu de Chanel'e yani böyle köprüden geçerken kıç kıça değmişler arkadaşlar. Yani Bleu de Chanel'e benziyor diye alacaksanız sakın almayın. Benzemiyor. Yani girişi biraz böyle fresh bir nota, böyle e, nasıl diyeyim, serin bir yerde durduğunuzu düşünün. Böyle akuatik değil ama böyle rüzgar gibi bir kokusu var. Böyle elmanın serin bir elma kokusu geliyor başlangıçta. Öyle bir şey. Yani, yani Bleu de Chanel'e falan pek benzediğini söyleyemeyeceğim. Bleu de Chanel biraz daha farklı. Daha odunsu bir kokusu var. Buna göre daha yoğun, kokusu çok bariz bir şekilde notaları ayırt edebileceğiniz bir parfüm. O öyle değil. Yani bunda elma üst planda, odunsu, baharatlı, çok hafif bir koku arkadaşlar söylediğim gibi. Kalıcılık dediğim gibi ben bu aralar biraz alerji yaptı fazla parfüm kullandığım için tenime sıkmıyorum. Ya bileğimde denedim. Yani üstünüze başınıza sıkarsanız tişört, gömlek falan süre daha da uzar haliyle. Ben zaten bugün hani doğru düzgün dışarıya da çıkamadım. O yüzden fazla da sıkmadım parfüm evin içinde fenalık gelmesin diye. İki sprey yaptım. E, hafif kokuları biliyorsunuz, iki spreyle çok uzun bir, bir şey, çok bir performans beklemeyin yani. Yani iki spreye rağmen kokuyu alabildim. Kalıcılığı da iyiydi. Yayılımı falan söylemedim galiba. Yayılım arkadaşlar ilk bir buçuk iki saat, iki saat falan, bir buçuk saat değil, iki saatten bile biraz daha fazla hatta. Bir metreden falan fazla galiba bir yayılım var. Yani galiba dediğim bir metre, hani tam mesafeyi kendi başıma olduğum için ölçemiyorum. Ama bir metre kadar bir yayılımı var. Yayılımı da çok iyi yani. Hafif böyle baharda hafif rüzgarlı oluyor ya havalar biliyorsunuz. Kokunuzu sağa sola taşır arkadaşlar. Koku zayıf ama çevrenizdekiler kokuyu hani hissedebilir. O kadar da zayıf değil. O kadar ölü bir koku değil yani. Tavsiye eder miyim? Ediyorum arkadaşlar. Ben bunu bin yüz liraydı bu. Trendyol'dan aldım. Ee, birkaç şey daha aldığım için şimdi konuyla alakası olmadığı için onları söylemeyeceğim. Biraz daha alışveriş yaptığım için bana bir yüz lira indirim yaptı Trendyol. Kendisi yaptı, bu marka değil. Bunu aldığım yerde değil. yüz lira indirimle geldi. bin liraya almış oldum tam.
Yani bin liraya böyle parfüm. yüz mililitrelik. Resmen soygun yaptım arkadaşlar. Kalıcılığı falan da çok iyi. Bu arada e, bunu anlatacağım ilgili bir şey yok. Sormak istediğiniz bir şey varsa, unuttuğum bir şey varsa sorabilirsiniz. Bir şey, kısa bir şey söylemek istiyorum. Yani çok hani biliyorum, hani ben muadillerle başladım. Muadil falan. Onları soruyorsunuz. Onu ne zaman açacağım, bunu ne zaman açacağım diye. Arkadaşlar kanal para kazanmıyor. Reklam karşınıza çıkıyorsa onu YouTube kendisi yapıyor. Ben bu hiçbir videoya reklam koyamıyorum şu an. Hani para kazanacak durumda değil. En az bin abonem olması gerekiyor. Toplamda genel izlenme süresi dört bin saat olması gerekiyor. Onların yüzde birindeyiz anca. Anlatabiliyor muyum? Yani karşınıza reklam çıkarsa onları ben değil, YouTube kendisi çıkarıyor. Sinekten yağ çıkarıyor arkadaşlar. Ondan dolayı öyle. Yani para kazanamıyorum. Benim doğru düzgün bir gelirim yok. Ben yediğimden içtiğimden ayrı bunları alıyorum. Ben manyağım çünkü. Bendeki bu yani hastalık seviyesinde bu parfümleri para harcamak. Bu yüzden alıyorum. Yani her parfümü alamam. Ben zamanında söylemiştim size. Hani onu al bunu al denemek istiyorsunuz. Hani alma, almadan denem, denenmesini istiyorsunuz. Ben de sizi anlıyorum. Ben de öyle videolar izliyorum ama her parfümü alamam arkadaşlar. Dediğim gibi yani gelirim yok. O yüzden kusura bakmayın. Yani hiçbirinizin söylediğini göz ardı etmiyorum. Param olursa, kanal ileride para kazanmaya başlarsa, olur da bir gün inşallah elli bin, yüz bin abone olur. İstemiyorum. Bak baştan beri söylüyorum abone olmayın diye ama olur da öyle bir şey olursa hani alırım dediğinizi. Yani elli mililitre, yüz mililitre sırf sizin gönlünüz olsun diye herkesin istediği parfümü almaya çalışırım. Anca o zaman olur. Yani şimdi yapamam. Onu da söyleyeyim çıksın aradan dedim. Bu arada, bu arada kapağı plastik ama içinde kullandıkları malzemeler falan bayağı ağır bir kapak arkadaşlar. Şişeyi belki böyle merak etmişsinizdir. Altını göstereyim. Made in U A E. O neymiş lan? yüzde seksen, yüzde yirmi galiba alkol kullanılmış. Şey, esans kullanılmış. Kendi kelimi görebiliyorum burada. Etrafında başka bir şey yok. Sadece ön tarafında bu yazısı var. Kutusu da şurada. Şunu görüyorsunuz herhalde. Hologramlı yapmışlar ismini. Bakarken adamın başı dönüyor. Güzel olmuş. Arkada alkol, denat, cart curt kullandıkları malzemeleri yazmışlar herhalde. Ağaç desenleri var. Bunlar hep böyle kabartmalı yalnız arkadaşlar. Dümdüz sadece baskı değil. Matbaa, offset baskı değil. Yani kabartma yapılmış bunlar. Bunlar ben on dört sene matbaacılık yaptığım için söylüyorum size, bunlar ucuz şeyler değil arkadaşlar. Bu kutuyu açıp direkt böyle bazı videolar izliyorum. Kutuyu açıyor. Adam bunu fırlatıyor. Çok fena küfür ediyorum ben o adamlara. Şu an söyleyemeyeceğim küfürler.
YouTube kanalları da varmış. Neyse arkadaşlar, uzatmayayım. Alınır mı? Denemeniz lazım. Yani kimseyi rahatsız etmez, sizi de rahatsız etmez. bin liraya böyle bir parfüm aldığınızda pişman olmazsınız, kullanırsınız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ettim.